Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Amerika'dan Türkiye açıklaması geldi. Değerli takipçilerimiz, Amerika'dan Türkiye, İsveç ve Finlandiya açıklaması geldi. Ukrayna'ya F-16 cevabı verildi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby, İsveç ve Finlandiya ve Türkiye arasındaki görüşmelere müdahil olmadıklarını, anlaşmazlıkların bu üç ülke arasında çözülmesi gerektiğini söyledi. Günlük basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Kirby, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliklerini güçlü bir biçimde desteklediklerini, ancak diğer taraftan Türkiye ile yaşanan anlaşmazlıkların bu üç ülke arasında halledilmesi gerektiğini savundu. Kirby, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelikleri konusundaki endişelerinin farkında olduklarını belirterek bu husustaki müzakerelerin sürdürülmesi gerektiğinin altını çizdi. İsrail ile Filistin arasında son dönemde artan gerginliğe de değinen Kirby, İsrail'in operasyonları sırasında sivillerin hayatını kaybetmesinden derin üzüntü duyduklarını aktararak gerilimin daha da tırmanmasına neden olan her türlü eylemi kınıyoruz dedi. Kirby, Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Orta Doğu turu kapsamında Batı Şeria'ya gerçekleştirdiği ziyarette bölgede tansiyonun düşürülmesi yönünde de görüşmeler yapacağını kaydetti. Ukrayna'nın F-16 talebine ilişkin bir soruya ise Kirby, Ukraynalıların kendilerini savunmak için böyle bir taleplerinin bulunmasının sürpriz olmadığını ifade etti. Onları bu konuda suçlayamazsınız diyen Kirby, yeni bir yardıma ilişkin duyuracak bir bilginin olmadığını da ifadelerini ekledi. Kirby, Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Rusya-Ukrayna Savaşı'nın yıl dönümü 24 Şubat'ta Ukrayna'yı ziyaret edebileceğine ilişkin haberlerle ilgili ise başkanın ziyaret takvimiyle ilgili bilgi veremeyeceğini de ifadelerini ekledi.